Yani şimdi bu sevgiyi küçümsemeyin. Bazı insan da büyük evliya olamaz, büyük alim olamaz. Fakat sevgi var ya sevgi. Adamı çok kazandırır. İbrahim Ethem Hazretleri Zuhurat'ta kimi gördü? Cebrail Aleyhisselam'ı gördü. Baktı elinde koca divan, upuzun şey, açılmış böyle şecere gibi. Yazıyor, yazıyor. Dedi ki, sorabilir miyim, ne yazıyorsunuz? Dedi ki, Allah dostlarının kaydını tutuyoruz. Dedi, dedi İbrahim İbni Ethem diye, bizim, benim adım da acaba var mıdır? Dedi. Cebrail Aleyhisselam baktı, baktı, baktı. Yok dedi. İbrahim İbni Ethem ne demek ya? Evliyanın reisi. Yok dedi. Yok deyince bu, ben zaten biliyordum dedi yani, şey, ümitli de değildim ama. Dedi peki bunun altına en dipte bittikten sonra liste, bunları seven İbrahim İbni Ethem diye bir not alma imkanı var mı acaba? Dedi o benim elimde değil. Bu kayıt Allah'ın kaydı ben. Kendi kafama aşağıya ek yapamam. O zaman Mevla'dan nida geldi Cebrail Aleyhisselam'a. Onu en başa yaz. Allah dostlarını seven İbrahim Ethem. Bu sayılan listeyi seven İbrahim İbni Ethem. Alta onu yazmak istedi ama Allah onu ne yaptı? En üste çıkardı. Bu sevgi sizi de en üste çıkaracak inşallah. Sevin ya! Kuru kuruya sevgi olur. Zaten sevgi peşinden ne getirir? Saygı getirir, ittiba getirir, uymayı getirir, sünneti sevmeyi getirir, Resulullah'ın nişanlarını sevdirir. Bunlar peş peşe gelir, zincirlemedir. Korkmayın. Korkmayın, gerici olmazsınız, yobaz olmazsınız. Korkmayın. Resulullah'ı severseniz, ona uyarsanız sünnetine, herkes de sizi sevecek o zaman. Allah sevdirir. Celle şanu ve Celle Celal. Resulullah'ı sevenler nasıl seviliyor? Ebu Cehil Resulullah'a düşmanlık etti. Kim seviyor onu? Ebu Cehil'i seven bir tane gavur bile yok. Şu anda dünyada bir gavur yok Ebu Cehil'i marka yapmış. Var mı? Yani adam kendi inanmaz ama yine de Ebu Cehil'i ne yapmaz? Yani sevgisiz insan nefretlidir yani. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh en büyük adam oldu. Bu nasıl oldu? Sevgiden yani. İttibadan, uymaktan, taklitten.